K L M cisimlerinin sıcaklıklarını üzerine yazayım arkadaşlar. kırk derece, otuz derece, yirmi derece. Şimdi bunlar yan yana olduklarına göre kendi aralarında ısı alışverişi yapacaklar. K'den L'ye ısı geçişi olacak. L de M'den sıcak, L'den M'ye ısı geçişi olacak. E, bu esnada L hem ısı aldığı hem de ısı verdiğinden dolayı iç enerjisinde artıma ya da azalma olduğunu kesin bir şekilde söylemek mümkün değil. E, zaten bunların e, boyutları aynı ve aynı maddeden yapıldıkları için son sıcaklıkları otuz derece olacak. Çünkü bunların ısı sahaları da aynı. Ortalamaya vurduğumuz zaman kırk artı otuz artı yirmiden yirmi bölü üçten e, bunların ortalaması otuz derece olacak. Yani bu denge sıcaklığı. Şimdi e, L cisminin iç enerjisinin azalıp azalmadığını bilmiyoruz. Çünkü buradan giriş, buradan çıkış var. Bu kesin değil. K cisminin sıcaklığı azalmıştır diyor. Evet, bu hemen ısı vermeye başladığına göre sıcaklığın azalması gerekir. Bu doğrudur. Isı alışverişi yalnız K M cisimleri arasında gerçekleşmiştir ifadesi yanlış. Çünkü K ile M zaten şu anda temas halinde değiller. Önce L'ye sonra da L'den de M'ye ısı geçişi var. Dolayısıyla bu zaten yanlıştır. Cevabımız A seçeneği.
Merhaba arkadaşlar. Bir öğrenci kütlesi bilinen bir sıvının buharlaşma ısısını ölçmek için eşit zaman aralıklarında eşit ısı yayan bir ısıtıcı, bir kap ve bir kronometre kullanarak ısı yalıtılmış bir ortamda şekildeki deney düzeneğini hazırlıyor demiş. Şimdi bulmak istediğimiz şey buharlaşma ısısı. Yani bunda bir hal değişimi olması gerekir ki buharlaşma ısısını bu formülden, e, formülünden Q eşittir M çarpı L B formülünden bulabilelim. Şimdi burada e, ne yapılmış? Hatalar yapılmış. Hatalardan bir tanesi şu. E, kabın yanında delikten sızan sıvıyı önemsememiş. Burada arkadaşlar şimdi e, kronometre ölçüm yapıyorsunuz. E, belli bir Q değeri burada hesaplanacak. Fakat e, kaptaki sıvı değeri normalde olması gerekenden, kütle değeri yani olması gerekenden biraz daha küçük e, olarak e, geçiyor. Fakat e, bunu deneyi yapan kişi, öğrenci önemsemediği için bunu normal normalmiş gibi algılıyor. Peki bu durumda e, acaba buharlaşma ısısını doğru mu ölçer yoksa yanlış mı ölçer? Cevabımız, yani büyük mü ölçer, küçük mü ölçer şeklinde sormak lazım. Cevabımız küçük ölçer. Çünkü e, kütle küçük olduğu zaman verdiğimiz ısı da küçük olacaktır. L B değerimiz sabit. E, ver, verilen ısının miktarı bizi ilgilendiriyor. Buharlaşma ısısını bulurken önce bir kaynama sıcaklığına gelmiş olması gerekiyor. Mesela diyelim ki M kütlesi gerçek değerinde ol, e, iken on dakikada tamamen buharlaşması beklenen bir sıvı M değerinin küçük olmasından dolayı dokuz dakikada mesela tamamen buharlaşmış oluyor. O zaman e, öğrenci ne yapacak? dokuz dakikalık verilen ısıyı kayda geçirmiş olacak. Dolayısıyla olduğundan daha küçük bir değer e, ölçmüş olacak. Bu da bir hata olacak arkadaşlar. Şimdi burada azalmış olarak, yani on yerine dokuz gibi e, azalmış e, olarak ölçmüş oldu.
Şimdi ikinci hatamız sıvı kaynamaya başlamadan önce kronometreyi çalıştırma hatası. Şimdi böyle bir hata olduğu zaman arkadaşlar daha e, kaynamaya başlamadan önce açtığı için orada aralık var. Bir aralık, yani fazladan verilen bir ısı değeri var. Yani yanlışlıkla ölçülen, e, kaynat, kaynattığı düşünülen ama daha kaynatmamış olan, e, kaynatmaya gitmemiş olan, sadece sıcaklık yükseltmeye giden bir ısı değeri var. Onu da kaynamaya dahil etmiş oluyor. Dahil ettiği için o zaman bu sefer az öncekinin tam tersi. E, şuradaki Q değerini biraz daha ne yapmış oluyor arkadaşlar? Büyütmüş oluyor. Olduğundan daha fazla bir Q değeri hesaplamış oluyor. E, burada da arkadaşlar e, ölçülen değeri artmış olarak öl- ölçüyor. Buna göre birinci hatada azalmış, ikincisinde artmış olacak. Cevabımız E şıkkıdır.
K L çubuğunu T kadar ısıttığımızda, sıcaklığını arttırdığımızda gazın basıncı P kadar artıyormuş. E, L M kısmını T kadar arttırdığımızda gazın basıncı iki P kadar artıyormuş. Peki neden L M'deki daha fazla arttırıyor olabilir? Aynı sıcaklığı yükseltmemize rağmen. E, şimdi K L, e, L M'nin genleşmesinin K L'den fazla olmasından dolayı. E şimdi burada L'ler zaten ortak olduğuna göre e, geriye ne kalıyor? M ve K kalıyor. Demek ki M'nin genleşme katsayısı K'ninkinden daha fazladır. Bunu çıkartabiliriz. E, birinci öncülümüz doğru olur. Şimdi metallerin her ikisini aynı anda T kadar arttırırsak basınç iki P kadar artar diyor. Tabii ki çünkü e, L M kısmı zaten K L'den daha fazla uzayacağı için e, L M K L kısmı daha kısa kalacağından dolayı piston L ve M'nin olduğu çubuklarınkine göre hareket edecektir. Ve e, sadece L M'yi ısıtmak gibi yine iki P kadar artış meydana gelecektir. Doğru yani bu da. Üçüncüsü, K metalinin boyunca uzama katsayısı L'den büyüktür. Şimdi L her iki tarafta olduğu için etkisinin nasıl olduğunu anlamak e, mümkün değil. Çünkü sadeleşti zaten. Bunu anlayamıyoruz. Kesin sorduğu için bunu anlayamıyoruz. Cevabımız bir ve iki yani C şıkkı. Soruda e, ısının akış yönlerinin sadece oklar e, yönünde olduğunu söylüyor. Şimdi birinci şeklimize bakarsak Y'den X'e doğru ısı geçişi var. X'ten de Z'ye doğru ısı geçişi var. Ama Z'den nasıl Y'ye doğru ısı geçişi olacak? Yani mesela diyelim ki Y X'ten daha sıcaksa, Y X'ten, e, Y X'ten daha sıcaksa e, geçiş olduğunu kabul edelim. X de Z'den daha sıcak olsun. Orada da ısı olduğunu, akış olduğunu kabul edelim. Peki Z'den Y'ye nasıl geçecek? Çünkü Z burada şu anda en soğuk oldu. Yani sıcağa doğru ısı akışı olamayacağına göre bu yanlış.
İkinci şeklimize bakalım. Burada sadece X'ten Y'ye ısı geçişi var diye söylemiş. Tamam, demek ki X'in sıcaklığı Y'den fazla. Peki Z'nin sıcaklığı nedir? Burada hiç ısı geçişi olmamış. Eğer e, Z Y'ye eşit olsaydı burada ısı geçişi olma, olmazdı ama burada olurdu bu sefer. Çünkü X ile Y arasında sıcaklık farkı var. X ile Z eşit olsaydı bu sefer Y ile Z arasında ısı geçişi olması gerekirdi ama burada ok işareti gösterilmemiş. Demek ki böyle bir ısı akışı yönü de olmaz. Bu da doğru değil. Üçüncüsünde X ve Y'nin sıcaklıklarını mesela eşit kabul edelim. X ve Y'yi. Z onlardan daha sıcak olsun. Her ikisine de ısı verebilir aynı anda. Yani bu olabilir. Cevabımız A şıkkı. Şimdi iğnelerin sıcaklıkları eşit miktarda arttırıldığında L balonu patlıyormuş. Ee, peki burada niye böyle bir şey olabilir? Şimdi üst tarafa baktığım zaman X ve Y var. Alt tarafta Y ve Z iğneleri var. Şimdi Y her ikisinde de ortak. Eğer Y'nin genleşmesi biraz fazla olsaydı hem X'ten hem de Z'den fazla olsaydı iki taraftaki iğne aynı anda balona ulaşacaktı ve K ve L beraber patlayacaktı. Demek ki Y'nin genleşme katsayısı X'ten ve Z'den büyük değil. Küçük yani. Y en küçük olabilir muhtemelen. Peki Z ve X arasında bir şey söyleyebiliyor muyuz? Evet. Çünkü zaten farklı olanlar bunlar. Demek ki Z'nin genleşmesi X'ten daha fazla. Bu da X balona ulaşmadan Z'ye ulaştığı için L patlamış oluyor. Öyleyse Z iğnesinin genleşme katsayısı X'inkinden büyüktür diyoruz. Y iğnesinin genleşme katsayısı Z'den büyüktür demiş. Şimdi az önce söylediğim gibi Y Z'den büyük olsaydı aynı anda balonlara ulaşacağı için K ve L aynı anda patlardı. Bu yanlış. Z iğnesinin genleşme katsayısı X'ten küçüktür diyor. Bu zaten birinci ile ters olduğu için bu da yanlış. Cevabımız A şıkkı. Şimdi arkadaşlar deneyimizde bir tane buzdan bahsediliyor. Yani eritilen sadece bir tane buz var. Bunu K termometresinde bir de L termometresinde ölçümleri yapılıyor. K ve L termometrenin ölçekleri farklı olduğu için buradaki yazılan rakamlar farklı. Ama bunların farklı olması buzun erimesi için geçen sürelerde farklı olmasını gerektirmez. Yani şunu demek istiyorum. Mesela buzun erimeye başlamasına kadar geçen şu süreyle bu grafikteki şu süre aynıdır. E, hal değiştirme sırasındaki süre buradaki süreyle aynıdır. İşte şu kısımdaki süre buradakiyle aynıdır. Sadece rakamlar farklıdır. Mesela şunun e, şuradaki sıcaklığına T diyelim. E, burada e, oran şöyledir. Yani mesela diyelim ki eksi yirmi ile T arasındaki uzaklıkla onunla buradaki e, T arasındaki uzaklık e, aynı uzaklıktır. Buna T L diyelim, buna T K diyelim. Yani oran olarak aynıdır. E, buradaki e, uzunluğun buradakinin oranı da aynıdır. Buradaki uzunluğun buradaki oranı da böyle olduğu zaman eksi yirmi ile seksen arasındaki e, şu kısım yani yüzün on ile altmış arasındaki şu kısma, yani elliye oranı da e, bütün e, grafiğin her kısmı için e, aynıdır. E, bu oranda iki. Demek ki K'deki sıcaklık değişimi yüz ise L'deki de elli. O zaman K'deki sıcaklık değişimi on ise e, L'deki de beş olacaktır. Hep e, bire iki oranında gidecektir. Şimdi bu mantığa göre L termometresi kırk dereceyi gösterirken diyor. Şimdi L'nin kırk göstermesi için ondan itibaren, şu anda bakın ondan başlatıyorum. ondan itibaren kırka kadar otuz değişim yapması gerekir. Delta T L diyelim buna da. E, o zaman aynı değişimi e, K'nin yapması için e, burada iki kat daha fazla değişim yapması lazım. Yani otuz yerine altmış değişim yapması lazım. Değişimi altmış ise eksi yirmiden itibaren nereye kadar çıkabilir bu? kırka kadar çıkabilir. Yani göstereceği değer kırktır. Cevabımız da D seçeneğidir.